Kadın gibi yürü. Ama çok abartma. Sangram'ın önünde tek kelime etme.
Neden bu kadar sürdü? Onunla sohbet mi ediyorsunuz? Ne zamandır bekliyorum, hadi.
Şey, yengenin hazırlanması zaman aldı. Duanı da bulamadı.
Ama bulmuş işte, hadi.
Efendim, uğurlu saat geçiyor.
Tamam, hemen geliyorum. Sen duaya başla. Çabuk ol. Hadi şunu tören yerine götür. Acele et.
Peki abi, tabii. Yürü.
Dişa.
Abla. Abla ben çok korkuyorum. Bence bu plan çok riskli. Sangram'ın adamını gelin gibi giydirdik. Enişte de adamlarından biri gibi yanlarında duruyor. Ya bir sorun olursa?
Dişa bak, beni dinle. Planın riskli olduğunu biliyorum. Ama Abhi'yi tanıyorum. Bir şey yapmak isterse onu kesinlikle başarır. Bundan eminim.
Ama ya bir sorun...
Dişa, sen beni dinle. Bak Abhi aşağıda ve plan başladı. Tek yapmamız gereken bu plana uymak. Bize ne söylediğini hatırla. Sangram töreni başladığında Purab'ı kurtaracağız. Lütfen sadece buna odaklan. Hadi canım.
Bu iki insanı bir araya getiren yüce Tanrımız bu çifti koru ve onları engellerden uzak tut.
Abi, bu defa düğünün olacak. Bu benim sorumluluğumda. Bu peder için.
Hop abi. Gelininiz burada, merak etmeyin. Yüzünü iyice örtelim.
Ha, bırak sen. Şurada dur, tamam mı?
Ha.
Hadi çekil.
Ha.
Tamam, git.
Hey Sangram, onunla evlenme. Seni öyle bir hale getiririm ki şaşar kalırsın. Sangram!
Konuşma. Sus! Sus!
Sangram beni dinle. Yoksa işini bitiririm. Duydun mu beni Sangram?
Ne oluyor burada böyle? Ben dua okurken o bağırıyor. E, düğünü nasıl yapacağız?
Sen duaya devam et. Susturun şunu.
Hadi.
Evleniyorum burada. Susturun, tamam mı?
Hey!
Kes sesini, yoksa seni mahvederim, anlıyor musun?
Hadi siz devam edin, hadi.
Sangram, Sangram sakın bunu yapma. Yoksa seni vururum, tamam mı?
Sus artık yoksa ben seni vururum.
Kes sesini!
Onu yukarı götürüp oradaki direğe bağlayın. Bizi evlenirken izlesin ama gerekirse de dövün, tamam mı? Hadi.
Durdurun şu düğünü. Sangram bırak onu. Bırak Dişa'yı Sangram.
Hey kale, sen burada kal.
Bırak beni.
Purab biraz mantıklı olsa ya, neden susamadı? Gelinin yerinde Dişa'nın olmadığını öğrenseydi sakin olurdu. Ama nasıl? Bir şey yapmalıyım. Pragya ile Dişa nerede? Onlara törenden önce planı uygulamalarını söylemiştim. Önce Purab'a Dişa'nın güvende olduğunu söylemeliyim. Balkona çıkıp gizlice haber vermeliyim. Ama nasıl çıkacağım?
Hey Kale, gel.
Hey!
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Abi nereye gideceğim? Ee, hop gülümseyin. Hop hadi bakalım çekiyorum. Aa, evet sizin fotoğrafınızı çektim.
Fotoğraf çekiyor musun?
Bir de ezik Purab'ın fotoğrafını çekeyim ha. Hashtag bana hata yapma. <laughs>
Buna gerek yok. Cesedinin fotoğrafını çekersin, tamam mı?
Ha. Peki.
Hashtag için de sadece bir kere yaşarsın yazarsın. Şimdi işine geri dön.
Evet, tamam. Evet.
Devam edin.
Güzel.
Bu fikir işe yaramadı. Ne yapacağım?
Hayatım mahvoldu. Her şey bitti. Artık yaşamak için sebebim kalmadı. Ben, ben ne yapacağım şimdi? Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum, ölmek istiyorum, ölmek istiyorum.
Öl o zaman. Durduran kim?
Alya, çok ciddiyim, bunu yaparım.
Kimse durdurmuyor. Git öl. Numara yapma. Git intihar et.
Başka ne yapmamı bekliyorsun Alya? Hayatım mahvoldu. Tek ümidim vardı ve o da gitti işte.
Sadede gel Tanu.
Herkesin Muni'den nefret edeceğini sanmıştım. Ama herkes onu sevmeye başladı. Bununla yaşayabilirim ama Abhi, Abhi de ona bağlanmaya başladı. Ben artık ne yapacağımı bilemiyorum. O Muni artık bugün haddini aştı.
Ne oldu yine? Abim ne yaptı?
Anlatayım. Abhi Muni'nin bacağına masaj yapıyordu.
Ne?
Öyle tabii. Yani neden? Neden ona masaj yapıyordu? Pragya'ya bile masaj yapmazdı. Pragya, Pragya ona istediklerini yaptırmak için numara yapardı ama Muni Abhi'yi parmağında oynatıyor.
Abim bunu yapmaz. Yalan söylüyorsun.
Ben mi yalancıyım? Yalan söylüyorsam o zaman beni cezalandır. Biliyor musun? Bana vurabilirsin. Hatta vur bana. Çünkü ahmak planının bir parçası oldum. Muni'yi eve getirirken sana yardım ettim. Bence sen... Vur bana. Kesinlikle vur bana.
Peki.
Hadi vur bana. Hadi kızmayacağım. Hadi hiç... Ah!
Neden? Neden vurdun bana?
Sen istedin. Vur bana Alya, vur bana, vur bana. Ben de vurdum.
Ciddi değildim ki. Ayrıca neden yüzüme vurdun? Yüzüm, yüzüm çok önemli.
Ben senin gibi ahmak olmadığım için bana vurulmasını istemiyorum Tanu.
Haklısın. Hem ahmağım hem de şapşalım. Çok da çok da şanssız biriyim ben. Muni'nin bela olduğunu bilmeme rağmen buraya getirdim. Biliyor musun? Yüzüme vurmana hiç kızmadım aslında. Abhi'nin Muni'ye masaj yaptığını görünce kızdım asıl. Çok sinirliyim. Çok canım sıkkın.
Vur bana, vur bana. Bana bir kere daha vur.
Sen burada kal, ben bakıp geleyim. Şşş.
Neyse ki Muni orada. Yoksa onu mahvederdim.
Hey Kale, silahı bana ver. Şimdi söyle bakalım. Ne dedin he?
Ben bir şey demedim.
Birini mahvedeceğini söyledin.
Ee, ver silahı.
Vermem. Söyle hadi.
Ee, şey... <laughs>
Ne oldu söylesene.
E, uzun zamandır kimseyi vurmuyorum. O yüzden biraz canım sıkkın işte.
Hı?
<laughs> Efendim?
Kale, senin sesine ne oldu böyle?
Sesime mi?
Evet, farklı geliyor.
Sesim, e, boğazım ağrıyor. <laughs>
O sesi değiştirmez. Sadece ağrıtır o kadar.
Boğazım ağrıdığı için zor konuşuyorum ben de, ne yapayım? He. He.
Peki neden yüzünü kapattın ha?
<laughs> Grip olmuşum, grip.
Ne oldu?
Sonuçta burada düğün yapılıyor. Düğünde öksürmek uğursuzluk olduğundan ben de kapattım.
Hayır, hayır, hayır. Öksürmek değil, hapşırmak.
Ha, sen delirdin mi?
Ya,
Öksürmek uğursuzluktur.
hapşırmak uğursuzluk.
İyi tamam. O zaman öksür. Bakalım abi Purab yerine seni mi vuracak? Öksür.
Bir dakika, bir dakika. Yüzünü göster bana. Aç şu yüzünü. Ee, evet.
Ne?
Ben mi açayım?
Delirdin mi? Ne yapıyorsun? Hastayım diyorum sana. <laughs> Çok bulaşıcı. Yüzümü açarsam sen de grip olursun.
Neden ben de oluyorum?
Grip bulaşıcıdır. Bak, mikroplar ağzımdan çıkacak ve senin aldığın nefese girecek. Sen de mi hasta olmak istiyorsun? Delirdin mi? Beni öldürmek mi istiyorsun sen?
Niye ölüyorsun?
<laughs> Sen de ölürsün.
Dur, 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 dur. O zaman sana bir çözümüm var. Patronun düğünü bitince doktora git. Sana ilaç yazsın. Yoksa hepimize bulaşacak.
Ee, Sen harika bir adamsın.
Gerek yok.
Hayır duanı alayım.
Uzak dur yeter. E, tamam.
Eh, uzak. <laughs> Uzak dur, uzak dur.
Abla?
Şşt.
Buraya nasıl girdin sen böyle?
Bunu sonra konuşuruz. Önce ben seni çözeyim de buradan hemen gidelim.
Ben Dişa olmadan gidemem, tamam mı? O Sangram Singh'in yanında şu an.
O Dişa değil.
Nasıl yani? Dişa nerede peki?
Şşt. Şşt.
Dişa? Dişa? Ama sen buradaysan aşağıdaki kim o zaman?
Bunu sonra anlatırız. Önce seni çözelim. Sen git de biri geliyor mu diye bir bak, olur mu?
Kimse gelmeden çöz beni. Hadi çabuk ol biraz.
Deniyorum işte.
Abla, abla biri geliyor, saklanalım.
Burada birileri var sanki.
Aa! Aa!
Hey, kes.
Ah!
Sessizce dur, tamam mı?
Çok çok acım var ama ses çıkarmayacağım, tamam. Bu arada sen neden gidip düğün tadını çıkarmıyorsun ki? Hadi.
Kapa çeneni, tamam mı? Ve düğünü kabul etmişsin.
Aa!
Ha? Daha önce kabul etseydin bu acıları çekmeyecektin. Gerçi konuşamıyordun. Abim silahı doğrulttu mu herkes ondan korkar. Haklısın.
Çok doğru.
Düğün yeminleri için kalkın lütfen.
Peder, ben hemen kalktım. Ama gelin kalkamadı. Düğün bitiyor. Sen hala neden endişeleniyorsun? Kalk.
Neden kalkmıyor bu? İkimizi de öldürtecek.
Gelinin de kalkması gerekiyor.
Yenge, zaman tükeniyor, acele et.
Kalksana yenge.
Başımı derde sokacak. Bir şey yapmalıyım.
Yenge.
Bir dakika durun. Durun, durun, durun. Geri çekilin. Çekilin. Neden onu rahatsız ediyorsunuz? Abi, bir dakika. Ben onunla konuşurum. Yenge. Abimiz yeminler için seni bekliyor. Abimiz kimseyi beklemekten hoşlanmaz. Anladın mı? Ha? Kalkacak mısın, kalkmayacak mısın? Kalkacaksın. Gördün mü abi? Yenge çok heyecanlı.
Vay canına. Beni dinlemedi. Ama sen söyleyince yaptı.
Abi, bizim özel bir bağımız var. Seni çok mutlu edecek.
Abi, sen herkesi ikna edersin. O kim ki?
Hemen kabul etti. Hadi yeminden önce fotoğraf çektirelim.
Tamam, çekelim hadi.
Sen düğünü buradan izle. Ben de çekilen fotoğraflara gireyim. Tamam mı?
Peki, peki.
Hadi fotoğraf çektirelim.
Dişa. Gitti, hadi gel. Çabuk çözün beni hadi. Dişa. Dişa, iyi misin?
Sen iyiysen ben de iyiyim.
Sana bir şey olsaydı eğer, ya ben Sangram'ı öldürürdüm ya da o beni öldürürdü.
Hayır Purab.
İyi ama söylediklerini neden kabul ettin sen?
Eğer kabul etmeseydim sana daha da zarar verecektim. Sana bir şey olsaydı ya Sangram'ı ben öldürürdüm ya da o beni.
Hadi gidelim.
Aa, tamam, tamam ama hala gelinin kim olduğunu söylemedin bana abla.
Sonra anlatırım. Dostunun da kaçması gerekiyor.
Dost? Yani Abhi de mi burada şu an?
Hepsini burada mı anlatayım şimdi? Hadi yürü.
Tamam gidelim. Hadi hadi.
Yeminler başladı. Herkes meşgul. Kaçmam için iyi bir fırsat bu.
Kale, şimdi nereye gidiyorsun?
Tuvalete.
Tamam git hadi. Bekle.
Yine neden durdurdu? Şüphelendim acaba.
Al şunu. Hastasın sen sonuçta. Bunu da ört. Tamam mı? Hayır hayır dur dur dur. Silahı bana ver. Tamam mı? Tuvalette lazım olmaz.
Abhi geldiği gibi gitmemiz gerekiyor.
Çok, çok uzun zaman oldu. Ben gidip bir bakayım.
Hayır Purab. Nereye? Dişa ile seni zorluklarla kurtardık. Bak yine yakalanacaksın.
Ama abla, Abhi içeride. Başına ne geldiğini bilmiyoruz. Oraya dönmem gerek.
Purab ne yapıyorsun? Önce o senin peşinden, şimdi de sen onun peşinden. Bu ne kadar sürecek? Bekle biraz, gelir.
Ama abla...
Hey! Kimsiniz? Ne yapıyorsunuz?
Seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Gidip arkadaşlarınla düğünün tadını çıkarsana. Hadi git artık buradan, hadi.
Bana cevap veriyorsun. Ee, korkmuyor musunuz? Ee, ee. Hey! Bana cevap verirsen seni küp küp doğrarım. Sana dersini veririm.
Bizi korkutmadan önce daha iyi kılık değiştirmen gerek.
Bu ne ya? Hep aynı şeyi yapıyorsun. Biz çocukken bu Purab beni korkutup dururdu. Tam intikamımı alacaktım ki...
Sonra korkutursun. Önce eve gitmemiz gerekiyor. Fazla zamanımız yok.
Döndüğümüz zaman sana göstereceğim. Neden hayatını riske atıyorsun sen?
Bak sen. Neden? Söylesene ben kimim? Abinim. Ve sen? Kardeşim. Görevim nedir? Benim görevim seninle ilgilenmek tabii ki. Bunu yapıyorum. Görevimi yapıyorum işte.
Sen... Teşekkür ederim.
Teşekkür he? Sangram buna terbiye öğretmiş. He? Teşekkürmüş. Hadi gidelim. Hadi.
Hadi hadi. Çabuk.
Hadi çabuk. Belayı beklemeyelim.
Üçüncü yeminde damat geline...
Yeminlerin anlamlarını geçer misiniz? Uğurlu saat geçiyor. Çabuk bitirelim hadi.
Peki peki.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. İkinize de teşekkür ederim. Siz olmasaydınız buradan kaçamazdık.
Çok teşekkür ederim. Eğer gelmeseydiniz
Bence o teşekkürü al, bir kutuya koy. Döndüğümüzde verirsin. Anlaştık mı? Ha?
ya oradan çıkarlarsa?
Onu merak etme. Ancak düğün bitince çıkarlar.
Bekle bekle bekle. Hala Sangram'ın kiminle evlendiğini bana söylemediniz. Kim o kız?
Hı. Bir fedaisiyle.
Ne?
Sangram'ın adamlarından birini gelin gibi giydirip Dişa'nın yerine geçirdi.
Yani Sangram kendi kazdığı kuyuya düştü diyebiliriz. Şu anda mutlu ama birazdan her şeyi öğrenecek.
O öğrenene kadar da biz bu köyden gitmiş olacağız.
Çok doğru.
Bu harika bir fikir. Dişa'yla beni kurtarırken Sangram'a da bir ders vermiş oldunuz.
Sangram adamlarından biriyle evlendiğini öğrendiği zaman çok sinirlenecek. Harika.
Gerçekten bu harika bir fikirmiş. Kesin abinin fikridir bu.
Öyle tabii. Ancak onun kafasından böyle fikirler çıkar.
Bak, en azından benimkinden fikir çıkıyor. Seninki gibi işe yaramaz değil. Ve sen kafanı kullanmıyorsun ki, sadece konuşuyorsun, ha?
Evet, bütün harika fikirleri sanki sen buluyorsun. Sen tehlikede değildin ki, asıl Dişa ile ben bu halde Purab'ı o tehlikeli yerden kurtardık. Görmüyor musun?
Bak sen. O zaman benim yerime geçseydin, Prab'ı ben kurtarırdım. Sen yardım etmeseydin iki işi de hallederdin. Korkuyorsan neden geldin ha? Film çekimine geldiğimizi mi sandın?
Asıl film çekimi sanan sensin. Tekrar çekim olacağını sandığından hata yapıp duruyorsun.
Alo, rock yıldızıyım ben. Tekrar çekime gerek yok. Tek çekimde işi hallederim. Hem de her zaman, değil mi?
Öyle mi? Her şeyi kendin mi yaptın?
Şüphesiz.
Ben de yardım ettim. Ne kadar yalancısın.
Yalancı değil.
Sen bir yalancısın.
Yalancı değilim.
Hepsini ben yaptım.
Ben yaptım.
Ben yaptım.
Ben.
Ben yaptım.
Ben.
Ben yaptım.
Eve dönünce kavga edersiniz. Sangram kimle evlendiğini bir öğrenirse hepimiz yanarız. Hadi gidelim buradan.
Bunu ona söyle. Sinirimi bozarak zaman harcıyor.
Zamanı ben değil, sen harcıyorsun.
Ben değil, sen harcıyorsun.
Sen.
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 Ateşkes, ateşkes.
Şimdi kafana...
Buradan kaçmamız gerektiğini hatırlayın hadi.
Hadi gidelim.
Hadi. Hadi gidelim.
Tamam hadi.
Ne geliyorsun?
Çabuk çabuk çabuk.
Çekil.
Ha.
Prab, ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim, devam et, tamam.
Şş, şş, şş. Burada kalın.
Düğün bitmek üzere, hadi. Kutlayalım, kutlayalım. Hadi beyler. Hadi fotoğraf çekelim. Hadi bakalım.
Evet,
Hadi, hadi çek bakalım.
Tamam, tamam, tamam.
Evet, işte böyle.
Efendim, yeminler edildi. Şimdi oturup gelinin alnına sindur sürün.
Evet, işte böyle.
Abi, boyayı sürerken bu kameraya bak.
çok önemli bir gün.
Fotoğrafını çekeceğim. Bir, ve bir şey daha var. ee, Bak, yenge sen de kameraya bak.
Çok güzel.
Senin senin hiç fotoğrafını çekemedim biliyor musun?
Yaparız, yaparız. Oturun hadi.
Oturun, oturun efendim, oturun lütfen.
Hadi.
E bu sinduru gelinin alnına sürün hemen.
Abi sen sürerken ben de kameraya çekeceğim.
Tamam tamam çek. Buyurun. Dökmeyin. Lazım olacak. Herkes hazır mı bakalım? Düğün bitmek üzere. Sadece sindur süreceğim o kadar. Neden başını sallıyorsun?
Kavga etsek de o benim kahramanım.
Purab'la beni kurtarmaya geldiğinde tanışmıştım. Onunla gurur duyuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.